Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendisi küçük ama etkisi çok büyük kirazdan hem maske hem de krem yapacağım. Kiraz mevsimi gelmişken hemen onu değerlendirmek istedim. Kirazın vücudumuza sağladığı faydaların yanı sıra cildimize de inanılmaz faydaları var çünkü. Sizleri daha fazla bekletmeden bu maskeyi nasıl hazırlıyoruz hemen bu aşamaya geçelim. dört ya da beş tane kiraz yeterli oluyor. Öncelikle kirazlarımın çekirdeklerini çıkartıyorum. Olgun kiraz kullanırsanız daha da iyi olacaktır. Çekirdeklerini çıkardığım kirazları minik bir rende yardımıyla rendeledim ve kabuk kısımlarını ayırdım. Küçük bir süzgeç yardımıyla da tortularını ayırıyorum. İkinci malzememiz ise aloe vera. Aloe vera da ilave edip maske kıvamına gelesiye kadar karıştırıyorum. Daha sonra ise badem yağı ilave edeceğiz. Pürüzsüz bir hal alana kadar maskemizi karıştırıyoruz. Maskemiz hazır durumda. Temiz cilde uygulayabiliriz. Bu arada maskeyi göz altına çok yaklaştırmıyoruz ama çevresinde kullanabiliyoruz. Sonrasında maskemizi bir saklama kabı ya da kavanoza koyup buzdolabında saklayabiliyoruz. Şimdi ise ikinci tarif hazırlamaya başlıyorum. İkinci tarif için de beş adet kiraz kullanıyorum. Yine az önceki tarifimde olduğu gibi çekirdeklerini çıkartıyorum. Minik rende yardımıyla yine kabuklarından ayıracağım kirazlarımızı. Yine olgun kiraz seçersek çok daha kolay olacaktır maske hazırlamamız. beş adet kirazı rendeliyorum. Daha sonra da süzgeçten geçireceğim. Kirazlarım hazır. Bir sonraki malzemem de esmer şeker. Bir kaşık ya da bir küp esmer şeker kullanabilirsiniz.
Ve bir kaşık pirinç unu. Yine pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Ve şimdi de bir kaşık bal ilave ediyoruz son olarak. Yine temiz cilde uygulanacak arkadaşlar maskemiz. Maskeleri uyguladıktan sonra cildimizin değişimini göreceksiniz ve gerçekten inanamayacaksınız. Yine aynı şekilde minik bir kavanoza koyup buzdolabında saklayabilirsiniz. Umuyorum bu tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşın. Onlar da yararlansın. Hoşça kalın.